حَتَّىٰ إِذَا بَلَغَ.
Bak çok iddialı söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'in öyle ayetleri var ki çıksa bir hoca tefsiriyle beraber okusa ülkenin yarısı dinden çıkar. Benim Rabbim böyle bir şey demezler kimisi. Cehalet buradan bakınca iyi bir şeydir.
Allah tarafından gönderilen Kur'an'a mı inanacağız, yoksa insanlar tarafından anlaşılması zor kelimelerle, uzun uzun anlatılarak, konunun aslını unutturan hadislere, tefsirlere mi? Tüm evreni yarattığına inandığımız Allah'ın söyleyip de bize anlatamadığını insanlar nasıl anlatabilir? Kur'an'dan bahsediyoruz, yani elimizde olandan, yani bardağın dolu tarafından. Anlamadığımız, anlamlandıramadığımız konular üzerinden değil. Bunu tecrübe ettik çünkü. Eski nesiller bunu denedi. Gök gürlediğinde, yıldırım düştüğünde Allah'ın sinirlendiğini, doğal afetler olup seller aktığında bizi cezalandırdığını düşündüler ve hepsine ayrı ayrı isimler koydular, yaşadıkları yer ve döneme göre. Kimi Zeus dedi, kimi Thor. İnsanoğluna bunu aczi yaptırdı. Evet, aciziz. İçinden çıkamadığımız durumlardan dolayı aciziz. Aradığımız sorulara cevap bulamadığımız için, hastalandığımız için, hayatımız kısa olduğu için, ölümlü olduğumuz için. Özellikle acizliğimizi en yoğun hissettiğimiz zamanlar, bir yakınımızı sevdiğimizi kaybettiğimiz zamanlardır ve ardından gelen her şeyi kafamızda anlamlı bir yere oturtma çabası. Herkes yaşar bunu. Bazıları düşünmek istemez, düşünmez, sadece yaşamaya devam eder. İşte bu acizliğimiz bize zor zamanda destek olacak yaratıcıyı mantıklı hale getirir. Öyle ya Allah olmasaydı kime havale ederdik sıkıntılarımızı? En baştan tekrar düşünelim. Yaratıcı tüm evreni yarattığına göre aradığımız şey de en az evrenin kendisi kadar mucizevi olmalı. Öyle değil mi? Hayatın kendisi mucize ise bu hangi ayette yazıyor mesela? Kuantum amino asitler. Bunlar hangi ayetlerde geçiyor? Peki her şey tamam. Tüm bunların anlamı ne? Aldığımız nefes, yemek yeme, uyumak, üremek, iyilik, kötülük. Evren kısacası. Hayatın anlamı, amacı nedir? Amacı var mıdır? Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Bir yere gidiyor muyuz? Maalesef dünyada bu soruların kesin cevaplarını bilen yok. Şimdilik elimizde olan Big Bang teorisi ve evrim teorisi. Bunlar insanların varoluş üzerine yaptıkları araştırmalar sonucu vardığı varsayımlar. Yani %99 ispatlanana kadar değiştirilebilir veya yeni fikirler ortaya atılabilir. Bu yüzden bardağın boş tarafı değil dolu tarafı, kadim ve değiştirilemez. Kur'an-ı Kerim üzerinden konuşuyoruz. Elimizde varoluş ile ilgili kutsal kitaplardan başka kaynak yok çünkü. Peki inanmak ne kaybettirir?
Aslında herhangi bir şeye körü körüne inanmak insana kendi hayatında çok şeyi kaybettirebilir. Ortalama bir yaştaysan şimdiye kadar bunu tecrübe etmiş olmalısın. Mesela sen farkında olmasan da öbür dünyaya bıraktığın alacaklar önce kendi vicdanını yaralar, sonra toplumun adalet anlayışını yaralar, tüm insanlar benzer problemler yaşar çünkü. Toplu halde aynı şeye inanmanın kaybı ise daha büyük olur. Mesela dini sebeplerden ötürü savaşlar çıkabilir. Ailenizi, hatta devletinizi kaybedebilirsiniz. Ekonomik krizler çıkabilir, geleceğinizi kaybedersiniz. Bunların yanında genel olarak dini konuların ön planda olduğu devletler daha geridir mesela. Dikkatini çekmiştir, ateist dinsiz denilen gelişmiş ülkelerin çoğunluğunda, dindar geçinen ülkelere göre toplum huzuru niçin daha fazla? Çok mu vicdanlılar? Tabii ki hayır. Kültürel olarak bizden çok daha geri olabilirler. Fakat onlar alacaklarını öbür dünyaya bırakmazlar. Adaletin bu dünyada sağlanması için çalışırlar, bu yüzden daha zengin ve güçlüdürler. Bu örnekler çoğaltılabilir tabii. Ancak hayatın tüm bu gerçekliğine rağmen inanmak isteyene 7 ciltlik Harry Potter serisini verirseniz ona bir kutsiyet atfedip inanabilir. Sonra dönüp size bunu büyük bir inanmışlıkla anlatabilir. Bu budur. Bunun akılla, mantıkla, bilimle alakası, izahı yoktur, çözümü de yoktur. Aslında çok da sorun değildir, kimin neye ne kadar inandığı, ta ki ucu size dokunana kadar. Bu yüzden unutma, hiçbir fikir birisi doğru olduğunu söylüyor diye doğru değildir. Kendini sorgula. Hiçbir şeye sırf inanmak istediğin için inanma. Bir şeye inanmak onu gerçek yapmaz. Fikirleri gözlem ve deneylerden elde edilen kanıtlarla test et. Çok beğendiğiniz bir fikir, iyi kurgulanmış bir testi geçemiyorsa yanlıştır. Kanıtlar sizi nereye götürüyorsa oraya gidin. Elinizde hiç kanıt yoksa peşin yargıda bulunmayın. Belki en önemli kural da şudur. Unutmayın, yanılıyor olabilirsiniz.